Olabilir.
Ah, peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor. Ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek. Yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Aa, inanmıyorum.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Hayır, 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi? Adın yazan mezar taşı mı?
Aha, yapma.
<laughs> Bu meydan okuma için 24 saat boyunca diri diri gömüleceksin.
Olmaz. Hayır, yapma.
Dur bakalım. Hey, bekle bekle. İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve 24 saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Evet.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oh.
Nolan, mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oh, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur. Aa!
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
24 saat daha yeni başladı ve şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve 24 saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve 700 bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şey yapabilir.
Ah, peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor. Ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne